Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün olduğu gibi izleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedebilirsiniz. WhatsApp'tan bana daha kolay ulaşabilirsiniz. Mesaj atarak randevu alınız. Biyoenerjist olarak, yaşamkoçu olarak da hizmet vermekteyim. Instagram hesabımı takipte kalın. Orada çekilişler yapıyorum. Her hafta 3 kişiye özel açılım hediye veriyorum. Verdiğim sözü yerine getiriyorum arkadaşlar. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak. Falımda ne var Sevim. Orayı takipte kalınız. Yorumlar yapınız. Sizi fark etmem daha çabuk olsun diye. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimizi söyleyelim. Öngörülerimizi söylüyoruz. 37 yıllık bir deneyimle birlikte zaten duru görü olarak bakıyorum arkadaşlar. 37 yıldır. Evet. Şöyle bir kendinize bir yol çizmek diyelim biz buna. Bakın burada bir yol çiziyorsunuz. Belki acılarla, belki yaşadığınız üzüntülerle olgunlaştık deriz ya. İşte böyle bir durum var arkadaşlar aslında. Bir olgunlaşma dönemindesiniz. Ve burada bir sepetin içerisinde zeytinlerin olması, zeytin bolluk ve bereketin, huzurlu geçecek uzun bir ömrün işaretidir aslında. Onun sinyallerini verir bize. Bir sepet burada zeytin var. Bir şeyler için gözyaşı dökmeye değmiyor aslında. Dökmüyor muyuz? Tabii ki döküyoruz. Hani söylerken basit gelebilir ama üzüldüğünüz noktalar, stres yaptığınız olaylar mutlaka var. İşte burada diyor ki artık geldi geçti. Ve bir de burada arkadaşlar bir denizaltı çıkmış. Denizaltının çıkmış olması pürüzlü bir işiniz var. Pürüzlü bir ilişki olur, iş olur, bir davanız olur, bir şey olur. Pürüzlü bir iş. İşin içinden çıkamadım. <coughs> Pardon. Der gibisiniz. İşte burada bazı işlerinizin çıkmaza girdiğini fark edebilir. Hani tehlikeyi atlatacağınıza işarettir. Bir korunaklı bir durumda denizin altında gidiyorsunuz, temkinlisiniz. Su aklar, paklar, temizler, rahatlatır zaten başlı başına, onu biliyoruz. Denizaltı olması da biraz sessiz, böyle bir alttan giderek şöyle bir gözlemleyin bakalım sizi ne rahatsız ediyor, nereden zarar görebilirsiniz. Şöyle bir temkinli, sakin bir şekilde, hayırlı, başarılı bir şekilde hayrınız olacak şekilde Atlatacağınız olayları gösterir bize. Ve burada arkadaşlar şöyle bir göstersem. Parmağımın altında kediyi görüyor musunuz arkadaşlar? Kedi var burada, kafası burada, kuyruk burada, kuyruk dik. Ayaklar, bacaklar, patiler böyle bir güzel çıkmış burada. Şimdi kedinin çıkmış olması üzerinizdeki negatif enerjiyi atmayı gösterir bize aslında. Bir şeylerden kurtulmak istiyoruz. Negatif enerjiyi üzerimizden atmak istiyoruz. Fakat negatif insanlar da etrafımızda cirit atıyor. Şimdi ne yapabiliriz? Kişilere defolun gidin de denilmiyor yani. Hayatımızdan çıkaracağımız insanlar var, çıkaramayacağımız insanlar var. Burada işte koskocaman bir kedinin çıkmış olması inşallah hayatınızda şöyle bir negatif enerjiyi atıp pozitif enerjiyi yakalama fırsatı gerçekleştireceksiniz. Onu anlatır bize. Ve burada Babil'in asma bahçeleri gibi arkadaşlar böyle kat kat, bilir misiniz bilmiyorum. Böyle bir kat kat böyle bahçeler var. Böyle bir çiçekler sarkmış aşağılara doğru. Böyle bir durum var burada. Şimdi ilerledikçe yaşam, şimdi kat kat böyle yükseğe doğru, piramit gibi yükseğe doğru çıkıyoruz. Tamam, güzel. Ve burada içimizi açacak, sevindirecek gelişmeler, teklifler, ilişkiler, söylemler, konuşmalar, istişarede bulunmalar olacak ki çiçekler böyle aşağıya doğru sarkmış. Kariyerde yükselme, eğitiminizle alakalı yükselme ya da bırakın eğitim yok, hiçbir şey yok ama hayatınızda skalayı yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Kalite ve konforun artması gibi de diyebiliriz biz buna. Rabbim yüzünüzü güldürsün. İnşallah burada herkes okumak, herkes eğitim içinde olmak zorunda da değiliz yani. İşte burada kendinizi yükseltmek adına bir şeyler yapacaksınız. Kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Ve burada 11 rakamı yazılı. Şimdi bir zaten numorolojide başarıdır. Şimdi double başarıyı herkes ister. Duble başarıyı tabii ki istiyoruz. İşte burada iki tane birin olması duygularınızı daha çok ifade edebilirsiniz. Eğer yalnız bir yaşam sürüyorsanız. Şimdi insan sadece yalnız yaşamı bırakın. Kalabalıklar içinde yalnız kalmak daha kötü oluyor tabii ki. Burada böyle bir yalnız bir mücadele veriyorsanız, yanınızdaki insanlardan hiçbir destek, hiçbir şey alamıyorsanız, manevi olarak onlardan bir güç alamıyorsanız, işte burada güç alacağınızı kendi inisiyatifinizle, kendi karar ve mücadelelerinizle bir şeyleri başaracağınızı anlatır. İki tane bir yan yana gelmiş, birlikten kuvvet doğar gibi fikir alışverişi, istişarede bulunmak ya da ortaklı işler ya da yeni tanışacağınız biriyle birlikte bir şeylerin planlarını kuracaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada tepenizden bir yağmurun yağmış olması Hayrınıza olan bolluk ve bereketi kucaklayın bakalım. Ve burada elinizde bir kolye var, boynunuza takmaya çalışıyorsunuz. Aslında bir sorumluluk var burada. Sorumluluk alma. Belki bekarsınız, evlenip aile sorumluluğu alacaksınız. Belki evlisiniz, çocuk yok, bir çocuk olacak, sorumluluk alacaksınız. Belki de işiniz gücünüz yok, bir sorumluluk alacaksınız, bir işe başlayacaksınız ya da bir eğitime başlayacaksınız. Bunlar bir sorumluluk tabii ki. İşte burada kolyeyi elinize almış, daha takmamışsınız. O sorumluluk bilincini kendinizde belki şu anda hissedemiyorsunuz ya da sorumluluklar korkutuyor sizi olabilir. Ama boynunuza takacaksınız, yapacak bir şey yok. Sorumluluk almak güzel bir şeydir bence. Manisa'nın M'si, özellikle adınızda Manisa'nın V'si, Manisa'nın M'si, Fatsa'nın F'si, Niğde'nin N'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Ankara'nın A'sı. Adınızda veyahut da soy isminizde bu harfler var ise arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim. Burada tahtanın başına geçmiş sırayla rakamları yazıyorsunuz. Ardışık sayıları yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir şey için gün saymak, bir şeye sabretmek, hesap kitap yapmak, kendi hayatınızla alakalı şöyle söyleyeceğim, bir şeyleri hesap kitap yapmak güzel bir şey tabii ki. İnşallah hayatınıza bir şekil vermek adına mantıklı kararlarla düşünerek, taşınarak, hesap kitap yaparak tahta başındasınız. Rotanızı çizersiniz diye düşünüyorum. Ve burada anı yazısı yazılı arkadaşlar. Şimdi anı biriktirmek lazım. Bizim bir huyumuz var. Böyle bir kendimizi işe, güce, hayatın akışına, stresine verdiğimiz için Türk toplumu böyledir. Siz de öylesinizdir. Ben zaten öyleyim arkadaşlar. Benim hayatım yok. Ben evden dışarı bile çıkamıyorum. Balkona bile çıkamıyorum çalışmaktan. Vaktim yok. Ve burada anı biriktireceksiniz. Anı biriktirmelisiniz. Çocuklarınızla anı biriktirin. Biz küçükken anlamadık çocuklar nasıl büyüdü gitti, nasıl oldu bilemedik, hiçbir şey biriktiremedik ama sizler bari biriktirin. Burada bir anı var. Eski anılara gitmek, anılarda kalmak, eskide kalmak, anıları tazelemek. Belki de geçmişten bir arkadaşınız, geçmişten bir dostunuz gelecek, anılarınızı yad edeceksiniz. Böyle bir durum yaşanabilir burada. Ve sanki bir şey ağaçtan dökülüyor da eteğinizi kaldırmış böyle bir bekliyorsunuz arkadaşlar. Eteğimin üstüne düşsün diye. Eskiden küçükken Dut ağacımız vardı. Abim böyle sallardı. Biz de altında dutları toplardık. Aynı böyle. Eteğinizi kaldırmışsınız sanki nasibimi yakalamaya çalışıyorum der gibi böyle bir durum var burada. İnşallah nasibinizi kapar, kimseciklere de <clears throat> pardon vermezsiniz. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Evet. Şöyle bir tabağımıza bakalım. Sonra kartlarla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi arkadaşlar Ekim ayı burçlara başladım. Bugün İkizler Burcu'nu çekeceğiz. Kaçırmayın lütfen burçları da. Burçlarımız da çok güzel. İnşallah mutlu oluyorsunuzdur. Sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum tabii ki. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada bir kadın silüeti, yanında da küçük bir çocuk var. Çocuğun kolu uzanmış ve elinde bir kuş var. Çocuğunuzla alakalı haberler, gelişmeler olduğu gibi iyi niyetinizle bir yola çıkış var burada. Önünüz aydınlık. Arkadaki bu sıkıntıyı bıraktınız arkada. Arkada kaldı bakın. Size de öğretiyorum arkadaşlar. Bakın burada arkada sıkıntı kaldı. Ve bazen biraz esnek olmak lazım. Böyle bir hamak gibi, böyle bir lastik gibi, böyle bir bırakmak lazım hayatı. Arkanızda çok şeyi bırakıp yeni bir yönde hareket edeceksiniz, onu gösterir. Arkama dönüp bakmıyorum bile. Bitti, gitti, attım, sattım, kattım, bıraktım. Bir şeyleri arkanızda bırakacaksınız. Bıraktığınız şeyler için tabii ki insan üzülüyor ama zamanla bu geçecektir diye düşünüyorum. Ve burada bir leylek yuvasında sürpriz bir bebek haberi alınabilir ve bir göç yapılabilir. Kış gelmeden göçünüzü möçünüzü ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Havalar soğumaya başladı yavaş yavaş. Ve burada bir şeyleri içimde biriktirdim. Ben bu içimdeki sıkıntılarla nasıl yaşarım, nasıl mücadele ederim? Bir şeyleri içimden atmak istiyorum diyorsanız bugün beyaz bir kağıda yazın bakalım, içinizi dökün bakalım stresinizi, sıkıntınızı ve yakın gitsin arkadaşlar. Küllerini de savurun, evden gitsin. Stresi, kaygıyı atarsınız diye düşünüyorum. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Hani hayatta hep dönüp dönüp niye aynı yere geliyorum ben diyorsunuz. Hani bir dairenin etrafında dönmek gibi.
360 derece dönmek gibi diyelim. 180 derece değil de 360 derece dönüp dönüp aynı yerlerden geçmek gibi. Aynı şeyleri yaşıyorum. Aynı şeyler beni irite ediyor. Artık sıkıldım. Nasıl bir tavır sergileyeceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum. Çıkmazdayım diyorsanız arkadaşlar. Şimdi burada elinizde bir kitap gibi bir şey var. Kitabı açıyorsunuz. Şimdi bazen bilir kişiden bir destek almak lazım. Yaşamda hepimiz her konuda bilgili falan değiliz arkadaşlar. Yani hissiyatımız kuvvetli, bu işi yapıyoruz diye böyle bir şey yok. Tabii ki ve burada şunu söylemek isterim. Yeni bir sayfa açmak için kendinize de fırsatlar yaratmalısınız. Kendinize olan öz saygınızı korumak zorundasınız arkadaşlar. Öz saygı dedim de arkadaşlar, dün Suriye'den bir mesaj geldi arkadaşlar. Ben size her şeyi anlatıyorum biliyorsunuz. Bir komşuyla oturur gibi, arkadaşla oturur gibi falınıza bakıyorum. Sohbet eder gibi bakıyoruz. Dün Suriye'den bir mesaj geldi bana. Randevu talep eden bir bayan. Mutlaka izliyordur, inşallah izliyordur. Üslup şu şekilde. Sen bana IBAN'ını gönder. Önce falıma bak, sonra ben sana ücretini gönderirim der gibi. Şimdi benim çocuklarım bile bana sen derken, kardeşlerim bile sen derken şöyle bir yutkunarak söyler. Biz birbirimize saygımızı kaybetmeyiz. Ben de keza öyleyim onlara karşı. Bana daha sen diye hitap edilmez. Edilmedi. O yüzden ben de güzel bir sesli mesaj gönderdim. Sizin falınıza bakmak istemiyorum, bakmayacağım dedim ve engelledim. Yani trilyon da verse bakmam. Şimdi fal bakıyoruz diye siz beni ne ezikleyebilir ne de eleştiri yapabilirsiniz. Haddinizi bilin. Kimin ne eğitimde olduğunu Allah bilsin. Şimdi onları tek tek açıklamamın anlamı yok. Özel açılım yaptıranlar bilir. Şimdi sen diye hitap edemezsiniz. Bir kere üslup, ahlak ve terbiye aileden alınıyor. Gerçekten evlatlarımızı yetiştirirken de dikkat edelim. Gerçekten çok üzüldüm ve kırıldım. Yani terbiyeye davet ediyorum. İnşallah izliyordur beni. Bayan arkadaş Suriye'den. Onu biliyorum Suriye'den olduğunu. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada kendimize olan önce öz saygımızı kaybetmeyelim. Birilerine saygılı olabilmek için önce kendimize saygılı ve önce kendimizi sevmemiz lazım. Hep birlikte totem oluşturup sevgiyi, saygıyı, dostluğu aşılamaya çalışıyoruz her gün. Hep beraber iyi niyetimizle. Öyle değil mi? Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugün bize ne söyleyecek? Bize ne söyleyecek? Şöyle bir bakalım.
Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada bir paranın el değiştirmesi var arkadaşlar. Bir paranın el değiştirmesi. Alım satım işi gibi olabilir. Bir borç vermişsinizdir. Borcun gelişi gidişiyle de alakalı olabilir. Evinizdeki eşiniz, oğlunuz, erkek kardeşiniz ya da babanız tarafından böyle bir maddi sıkıntıya sokuldunuz mu? Onlar yüzünden böyle maddi bir çöküş yaşadınız mı acaba? Çünkü diyorsunuz ki belime öyle bir yük verdin ki dik duramıyorum. Gururumla yaşamak istiyordum, önüme bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Bir şeyler oldu. Maddi kayıpların olması sizin gücünüzü, hayatta duruşunuzu etkilemiştir mutlaka, mutlaka. Ve burada diyorsunuz ki ben nasibimi alır mıyım? Bir şeyler oluşur mu yaşamda? Bana bir de güzellik yaşanır mı yani? Bu kadar stres ve kaygının içinde huzura erer miyim diyorsunuz. Evet arkadaşlar, çünkü önünüze fırsatlar gelecek, hem de çifte fırsat. Değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde. İyiliği almak ya da almamak sizin elinizde. Rabbimin izniyle tabii ki. Ve burada yıldızlar var ki etrafınızda böyle bir yıldız yağmuru var. Bu bir şansı gösterir, parlamayı gösterir. Kardeşlerle olan ilişkilerde sıkıntı varsa onu gösterir. Ve burada dünyaya açılmak, belki yurt dışıyla alakalı bir evlilikle gidişiniz ya da yurt dışı bir firmada çalışmanız, yurt dışı, yurt dışı. Yurt dışıyla alakalı bazı şeyler var arkadaşlar. Ve bunu söylemek istiyorum ki inşallah seçenekleri seçerken dikkatli olacaksınız, mantığınızı kullanacaksınız. Ve burada ben önüme bakarken arkayı da gözetliyorum, arkayı da bakıyorum, arkaya da bakıyorum aslında. Bir şeyleri iyileştirmek adına kendime bir güç toplamak istiyorum. Ve gözlüğümü taktım. Net göremediğim bazı şeyler var hayatımda. Net görebilir miyim? Evet, görürüm der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin ki bir şeylere arkanızı dönmek gerekiyorsa döneceksiniz. Kurtuluşunuz yok. Dönülecekse dönülecek arkadaşlar. Canınızı acıtmayın, acıttırmayın. Birilerinin haddine değil bizim canımızı acıtmak. O yüzden kimse bizi şaşırtmıyor, kimse bizim canımızı acıtmıyor. Böyle diyoruz arkadaşlar. İçine şeytan kaçmış insanlara Rabbim akıl fikir versin. Hiç önemli değil.
Biz içimizdeki o çatışmayı durdurduk. O savaşı durdurduk. Her gün güzellikle, iyilikle bakmayı öğrendik yaşamda. Mücadele etmeyi öğrendik. Biz bu savaşı ya kazanacağız ya kazanacağız. Çünkü Rabbim yanımızda. Duaların gücüne inanır mısınız bilemiyorum tabii ki, mutlaka kendinize göre bir inancınız var. İşte burada öyle yıkıldım ki Sevim abla. Yuvam, düzenim, hayatım, işim, sağlığım hepsi tarumar oldu. Kayıplar verdim. Kim vermedi ki? İşte burada öyle bir duruş sergiliyorsunuz ki yıkıldığım yerde yine inşa etmeye başlıyorum ben hayatımı. Elinizde bir mala var, bir çekiç var, yerde de bir kürek var. Haydi bakalım başlayalım o düzeni tekrar yapılandırmaya. Yapılandıranlar bizden daha mı akıllı? Biz beceremeyecek miyiz bunu? Öyle şey olur mu? İşte burada bir şeyleri yangın yeri ise eğer hayatınız, işte burada iyileştirirsiniz. Nasıl olur bu? Yönümüzü güneşe döndük. Elimizi gökyüzüne açtık. Mücadeleyi vereceğiz. Güne uyumlanmak böyle bir şey herhalde. Biz o güne uyumlanacağız. İyilikle, güzellikle. Ve burada ben biraz dinlenmek istiyorum. Bir şeyler beni rahatsız ediyor ama kimden ne geldi? Böyle bir şaşırdım yani. Gelen cümleler, duyduğum kelimeler, yapılan hakaretler ya da yapılan yanlışlar beni böyle bir yatırdı yani. Ben bir yattım, şöyle bir dinleneyim bakayım. Canımı acıtmaya çalışabilirsiniz, hiç önemli değil. Ama ben o düştüğüm yerden şahlanarak kalkmayı bilirim diyorsunuz. Belki bir ilişki sizi yordu. İlişkinin içindeyken anlayamadınız. Fakat şöyle bir ilişki biraz sarsılınca, kenara çekilince, belki ayrılıklar yaşanınca böyle bir Allah Allah, burada da ben mutsuz değilmişim. Bana niye böyle davranıyordu ki deyip bir eleştiri yapabilirsiniz. Muhasebe yapabilirsiniz. Bazen muhasebe yapmak gerekiyor arkadaşlar. İniş çıkışlı bir yaşamı kabullenmeyeceğiz biz. Kendimiz mücadele etmeyi biliyoruz çünkü artık. Ve burada sevinçle hayata tutunmak, o mutluluğu ve zaferin keyfini yanımızdakilerle çıkarmak var arkadaşlar, bunu söyleyelim. Yaşayacağınız sürprizi yanınızdaki kişilerle de paylaşırsınız. Şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım.
Şimdi kartımız bir kapı kapandığında bir başkasının açılacağından eminim. Ve bu benim iyiliğim için olacak. Hayatın zorluklar getirdiğini kabul ediyorum. Bana sunduğu fırsatları öğrenmeyi kabul ediyorum. Huzur içten geliyor. Ben o içimden gelen huzuru bırakmayacağım, bırakmayacağım diyorsunuz. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün beni yalnız bırakmadınız. Videolarımı lütfen arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir de takiplerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabımda çekiliş var. Her cuma 3 kişiye özel açılım hediye. Falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak karşınıza. Orayı takipte kalınız. Yorumlar yapınız videonun en sonki videonun altına. Çekilişe dahil olunuz. Dün 2 kişiye baktım. Bugün de bir kişiye bakacağım. Hediyelerimi vereceğim. Söz verdiğim gibi yaparım biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.